Arkadaşlar merhaba. Bu görmüş olduğunuz tezgah torna tezgahı. Torna tezgahının teorik olarak tanımı, kendi ekseni etrafında dönmekte olan bir iş parçası, çevresi üzerinden alınan bir noktanın kesicinin parça ekseni doğrultusunda talaş kaldırma işlemine biz tornalama, bunların yapıldığı tezgahlara torna tezgahı diyoruz. Tanımı daha basite indirgemek gerekirse bizim kaleme bağladığımız bu kesici, aynaya bağladığımız bu iş parçasından eğer talaş kaldırıyorsa bu işlem tornalama. Bunun yapıldığı tezgah torna tezgahı diyoruz. Bu görmüş olduğunuz torna tezgahının aynası bizim iş parçalarını tutmaya yarayan bir torna tezgahının elemanı. Ee, şu kısım, şu ikisi fener mili hız kutusu, bu yukarısı, aşağısı ise ana mili ve talaş mili hız kutusu dediğimiz kısım. Biz buradan fener mili hız kutusundan torna tezgahının devir sayısını ayarlıyoruz. Devir sayısı dediğimizde bu torna tezgahı kendi ekseni etrafında bir dakikada kaç defa dönüyorsa biz ona devir sayısı diyoruz. Atıyorum biz buradan üç yüz yetmişi seçtik. Ee, bu torna tezgahı bir dakikada kendi ekseni etrafında tam üç yüz yetmiş defa dönüyor. Atıyorum elli sekizi seçtik. Yine aynı şekilde bir dakikada elli sekiz defa kendi ekseni etrafında dönüyor. Mesela şu an üç yüz yetmişi ayarladık. Torna tezgahını çalıştırıyorum. Görmüş olduğunuz gibi üç yüz yetmiş devirde dönüyor. Mesela kaç ayarlayalım? Şu an mesela seksen beşte. Bakın dikkat edin. Şu an kendi eksen etrafında seksen beş defa dönüyor. Devir sayısı azalttık. Burada görmüş olduğunuz gibi on iki tane devir var. Peki biz bu devir sayısını neye göre ayarlamalıyız? Tabi, tabi bunun bir e, formülü var. Formüle göre ayarlayacağız ama normalde iş parçasının, yani eğer formülü bilmiyorsak, çapı büyüdükçe devir sayısı azaltılır. İş parçasının çapı küçüldükçe devir sayısı arttırılır. Yani siz buraya atıyorum yirmi beş santim çapında bir iş parçası bağladığınızda siz gidip de onu bin iki yüz devirde, bin yedi yüz devirde çalıştıramazsınız. Çalıştırırsanız ayna ayaklarından fırlama riski var. Bizim bu alt kısımda yine, e, vida çekerken veya torna tezgahının arabasının otomatik hızda nasıl ilerlediğini, yani hızını belirlediğimiz kısım. E, burası bizim torna tezgahımızın araba dediğimiz kısım, sport dediğimiz kısım ve kesicinin bağlandığı kısım. Buradaki kollar mesela burası parçanın alnına doğru, burası parçanın boynuna doğru hareket ettirdiğimiz kısımlar. Burası torna tezgahımızın arabası. Burası torna tezgahımızın çalıştırma kolu. Görmüş olduğunuz gibi.
Bu da e, torna tezgahımızın puntası. Punta ne işe yarıyor diye soracak olursanız, punta e, biz torna tezgahının aynasına uzun bir parça bağladığımızda parça salgılı döner ve e, sağlıklı bir şekilde torna tezgahına bağladığımız iş parçasından talaş kaldıramayız. Şimdi mesela devir sayısını arttırayım ben. Şöyle yaklaşayım. Bakın şimdi iş parçası, bakın puntasız çalışıyor şu an. Bakın iş parçasındaki salgıya dikkat edin. Yani bu daha uzun bir parça olsa daha fazla salgılı döner. Şimdi bir de ben puntayı takacağım. Bu şu çektiğim kol puntayı kızaklara sabitliyor. Bu ise puntanın şuradan hareket ettirmeme engel oluyor. Bakın şu an bir öncekini düşünün ve şu an çalıştırıyorum. Parçada salgı var mı? Görmüş olduğunuz gibi torna tezgahındaki salgıyı biz aldık. Punta görmüş olduğunuz gibi bu işe yarıyor. Veya biz e, bu puntayı sökebiliriz. Yerine e, mesela bunu söktük. Hemen matkap yok ama mesela bu bağladığımız mandrelle bu bağladığımız mandrel ile de buraya bir matkap ucu taktığımızda torna aynasına bağladığımız e, iş parçasını delebiliriz. Bu kadar.